Haluk neredesin? Neden gittin sen evden?
E, işim vardı, çıktım hemen döndüm. Ne oldu? Peri'yle mi konuşmuş?
Ya ben bu adamı kızların etrafında görmeye dayanamam. Onun mesajı bana, biliyorum bunu bana yapıyor.
Tamam. Sakin ol. Söyle ne istiyorsan yapayım.
Yarın oraya ben gideceğim. Biliyorum onun derdi benimle. Ben gideceğim oraya.
Hayatta olmaz.
Ya olacak Haluk. Ya eninde sonunda bu olacak. Bugün olmazsa yarın olacak.
Bırak ben konuşayım.
Kesinlikle olmaz. Ben gideceğim oraya. Onun derdi benimle.
O zaman beraber gideceğiz. Sen benim karımsın. O kadar da uzun boylu değil. Tamam hadi. Sakin ol. Sakin ol.
Al işte. Ben de sen sus diye öptüm. Yarın Selin'i Şile'ye götürelim mi? Tabii ben şu anda kalp krizi. Tamamdır senin babandır öküz. Ok diyememiş tamamdır demiş. İnsan biraz heyecanlanır ya. Ya böyle ilk öpücük mü olur ya? Resmen susmam için öptü beni. Of!
Düşün. Şu an dünyada istediğin her şey olabilirsin. İstediğin her yerde olabilirsin. Ne olmak ve ne yapmak isterdin? Ben yok olmak isteyebilirim mesela.
Ben yok olsam daha iyi olacak galiba.
Burada kal. Yalnız kalmak istemiyorum.
Yani daha iyisin demek mi?
Bugün yaptıklarından etkilendim diyelim. Konuyu değiştirme.
Uzayda. Yer çekimsiz, rahat. Mis.
Hızlı cevapladın. Daha önce düşünmüşsün. Ne var ki uzayda?
E hiç kimse yok. Hiçbir şey yok. Olayı o. Yani dünyada gözüne kocaman gelen şeylerin önemsizliğine uyanacağın tek yer orası. Gel götüreyim seni de.
Çok sıkıcı.
Net huzurlu.
Sen uzaya gitmek değil, huzuru bulmak istiyorsun. Güzelmiş. Peki ne olmak isterdin?
<laughs> Huzurlu.
Uzayda huzurlu bir psikopat. Kitap ismi gibi. Şu havalı kitaplardan.
Sen ne arıyorsun?
Ben gerçekleşmeyecek hayaller kurmam pek. Hayalperestler sonunda hep üzülür.
Zihnin içinde bile özgür olmaktan kaçıyorsun. Acı çekmemek için.
Kimse acı çekmek istemez.
Kimse acı çekmekten kaçamaz.
Kendi içinde hayalperestsin, başkalarına karşı gerçekçi. Çifte standart.
Sorumun cevabını alamadım.
Benim net bir hayalim yok ki senin gibi. Ne olmak istersin diye sorarsan ne bileyim. Ama yarın Şile'de olacağımı biliyorum mesela.
Cidden mi? Kimle?
Nazlı ile plan yaptık.
E, çok sevindim. Çok güzel.
Gel götüreyim seni de.
Hani sabah canını yakacağım diyordun.
Belki Şile'de yakarım. Belki de vazgeçerim. Belli olmaz.
İyi geceler.
Günaydın.
Erkencisin.
Şile'ye gidiyorum Selinlerle. Asıl sen ne yapıyorsun bu saatte?
Şile'ye gidiyorum Nazlılarla.
Günaydın.
Günaydın. O zaman ben Selin'i alıyorum, görüşürüz orada.
Ne? Neye bakıyorsun? Beğenemedin mi?
Çok şey görünüyorsun.
Ne görünüyorum?
Söyleyeceğim ama kızacaksın sonra.
Hı?
Tatlı.
Hmm. Shrek'teki kedi gibiyimdir ben. Tatlı.
Amelie'nin Psycho'ya bağlamış hali gibisin bence.
Sonra Emre'yle sevgili olduk. Sonra da eski sevgilisi Tuğçe düşman oldu bana. O planda da her şey. Görüntüleri o izletti partide. Ama yetmedi. İnternete koydular. Şimdi biz onunla her dakika aynı ortamda olacağız. Ben görüşmek istemesem de o beni bulur. Bana bunu yapan ileride neler yapmaz. Ben Allah'ın her günü bu korkuyla nasıl yaşayacağım? Çok korkuyorum. Derya Hanım, ben çok korkuyorum.
Çok acımasızca. Ağla canım. Rahatlarsın.
Geldim, aşağıdayım.
Benim gitmem gerek. Bunlar aramızda kalacak. Biliyorum. Bu çok rahatlatıcı bir duygu.
Gelmeyecek.
Biraz daha beklesem mi ben?
Ya bekledik bekleyeceğimiz kadar. Gelseydi gelirdi. Ayrıca seni gördüğü için gelmedi bence.
Haluk o bu fırsatı kaçırmaz. Biliyorum. Onun derdi benimle, kızlarla falan değil.
Gidelim mi ya? Yani bekleyelim dersen bekleyelim tamam ama bence gidelim.
Tamam, gidelim.
Hadi.